Allah'a şükürler olsun abi. Onun sayesinde hayata geri döndün. Bu hayatta senden başka hiç kimsem yok, bunu biliyorsun.
Yasemin, bizim de hiç kimsemiz yok. Allah'a şükürler olsun ki İslam tam zamanında geldi. Yoksa Büşra ve ben hastanedeki doktorlara yalvarmaktan deli olurduk herhalde.
Yeter. Allah'ın izniyle ayağa kalkacak. İslam'ı göndermeyecektim. İyi ki vazgeçmişim. Ve iyi ki beni dinlememiş. Bu yüzden içim çok rahat.
İslam her şartta bize yalnız olduğumuzu hissettirmedi. Allah ona en iyisini nasip etsin.
Allah sana daha uzun ömürler versin abi. İnşallah Büşra'nın mutluluğu sana nasip olur.
İslam'ı eve gönderebilirsin yenge. Bu gece onun yanında ben kalırım.
Ahmet, onu şimdi yatırdım. Merak etme, iki üç saatten önce uyanmaz. Uyanır uyanmaz ona mamasını verirsin. Ahmet, mama yapmayı biliyorsun değil mi? Ahmet, söyle, biliyor musun?
Evet, evet biliyorum yenge, ben hallederim.
Tamam. Sütü ısıtmayı unutma. Soğuk verme. Soğuk süt çocukları hasta eder. Tamam mı?
Tamam da sen nereye gidiyorsun yenge?
Söylediğimi unuttun mu? Eğer anne ya da abin ararsa telefonu bana vermemek için iyi bir bahane uydur. Her şey olur. Yeter ki çok geçerli bir bahane olsun. Çatıda olduğumu ya da uyuduğumu falan söylersin. Tamam mı? Ama sakın onlara evde olmadığımı söyleme.
Ama abim öğrenirse beni döveceğini biliyorsun, öyle değil mi?
Hayır, sana hiçbir şey yapmaz. Bana bile hiç vurmadı. Sadece ara sıra azarlıyor, o kadar.
Hayır, öğrenince beni döver.
Eğer abine söylemezsen nasıl öğrenecek Ahmet? Fazla kalmadan geri döneceğim. Bu gelen Nedim olmalı. Beni o götürecek ve daha sonra da eve bırakacak, tamam mı? Az önce dediğim gibi çocuklarla ilgilen yeter.
Tamam.
Çay ister misin?
Hayır. Bir de anneme sor. Çok yorgun olmalı. <clears throat>
Evet, ona da çay vermeliyim. İslam,
Hı.
oraya gidersen bir şeyler değişir mi?
Değişir ya da değişmez. Bunun garantisi yok. Sabaha çıkıp çıkmayacağımızın da bir garantisi yok.
Ama bu durum beni gerçekten çok üzüyor ve utanıyorum.
Neden?
Çünkü benim yüzümden. Demek istediğim babamın rahatsızlandığını söylediğim için gidemedin. Eğer gitmiş olsaydın bugün her şey farklı olabilirdi.
Evet. Belki de. Ama bu belirsizlik varken hiç umutlu olamıyorum. Dayımı bırakamazdım. Bu arada niye utanıyorsun Büşra? Herkes her şeyin artık yolunda olduğunu düşünüyor. Kim bilir? Belki de en iyisi bu. Eğer bugün bu sınavım olmasaydı Rakshi'nin hissettiklerini asla anlamazdım. O da bu sınavdan geçti.
Misafirler gelmeye devam ediyor. Güzel oldu. Bizi kırmayıp gelmişler. Düğünden sonra evine yerleşecek. Ee, lütfen sen şöyle geç.
Selamun aleyküm.
Seni kim gönderdi? Neden geldin? Çok geç oldu. Rakshi artık evli bir kız ve kocasının evine gidecek.
Rakshi evlendi mi?
Lütfen bilmiyormuş gibi yapma. Yüce Allah'ın sevgili kuluymuşum ki evlenip babasının itibarını kurtardı.
Hayır amca, ben onu görmeye gelmiştim. Senin yaptığın gibi kocasının evine göndermek için.
Şimdi lütfen bana bir iyilik yap ve git buradan.
Ne olur izin ver. Onunla bir kez konuşayım. Güven bana, ben buraya İslam yüzünden gelmedim. Hem o şehirde bile değil. Şimdi ne olur onu görmeme izin ver. Son bir kez.
Bırak gelsin Feyzullah. Kızına dua etmek için gelmiş olmalı. İzin ver. Edeceği bütün dualara fazlasıyla ihtiyacı var. Gelsene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.